5. dersteyiz. Ve bağlacını vermiştik. Burada veya bağlacını vereceğiz. Şimdi tekrarlıyorum. Doğru tabloları çok önemli. Yani bunları bilmeniz lazım. Yoksa zorlanabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Evet, 5. derse devam ediyoruz. Ve bağlacını verdik. Veya bağlacındayız. Toparlayarak gidelim mi? Ve bağlacında ikisi birden birken sonuç 1'di. Diğerlerinde hepsi sonuç neydi? 0'dı. Bilginiz olsun. Onu da unutmayalım. <clears throat> Veya bağlacındayız. Şimdi buradaki durum da şu. İkisinden bir tanesinde 1 varsa veya bağlacında sonuç 1 çıkıyor. Şuraya bakın. Sadece ikisi 0 iken sonuç 0 çıkıyor. Diğer durumda sonuç 1 çıkıyor. Yani V'nin tam tersi aslında. V'de ikisi birden 1 iken sonuç 1'di. Burada ikisi birden 0 iken sonuç 0. Diğer durumda sonuç 1 çıkar. Veya bağlacındaki mantık budur. Şunu örneklendirmişiz. Şunu verelim. 1 veya 1. Evet. Veya 0 var. Bir tane 1 olması yeterli zaten. Burada 1 yapar veya 0. Bunun da sonucu kaç gelir? 1 gelmiş. Ben eşittir yazıyorum. Denktir yazmamız yerine dikkat. O çok uğraşmak istemediğim için. Şimdi uyarı bölümüne bakalım. Şurası mesela sorularda bazen işe yarıyor. P ve P'nin değilinde mutlaka bir tanesi 1 geleceği için sonuç 1 çıkar. P veya 0'da sonuç P çıkar. 0'ın bir etkisi yok. Çünkü 1 ise 1 çıkacak, 0 ise 0 çıkacak. P veya 1'de sonuç her zaman 1 çıkar. Bu sefer P'nin etkisi olmaz. İçinde bir tane 1 var. 1 varsa yeterli zaten sonucun 1 çıkması diyoruz. Şimdi burada da bakalım. Şurada özelliklerimiz var. Her P önermesi için P ve P veya P P'ye eşit. Değişim özelliğini kullanabiliyoruz. Bir de birleşme özelliğimiz var. Bak, görüyor musunuz? Şurada. Onları bak birleşmeyi mesela geçen derste kullandığımız yerler oldu. Başladık. Önermesinin doğruluk değeri hangisine denktir demiş. Bu veya bağlacı. O zaman bunun sonucu 1 bir kere. Oradan başlayalım. Yani sonucu 1 olan bir doğruluk değeri arıyoruz. Bakalım şimdi A şıkkına. A şıkkı 1'in değeri 0 veya 0 veya 0. Doğru mu? 1'in değeri var. Çünkü burası 0 veya 0'ın sonucu ne çıkacak? 0 çıkacak. A şıkkı değil cevap. 1'in değeri 0, 0 veya 0 0'a eşit değil. Bu 0 veya 0 zaten. Bu da kendi 0'a eşit zaten. 0 veya 0 0'a eşit veya 1'in değeri 0. Bu da 0 yapar. 0'ın değeri 1. 1 veya 0'dan da cevap ne gelir? 1 gelmiş olur. Doğru mu? En az bir tane 1 olması yeterli. Burada 3 durumda sonuç 1, bir durumda sonuç ne çıkıyordu? 0 çıkıyordu. Dikkatli olalım. Birinci sorunun cevabı C şıkkıymış. Devam ediyoruz. Burada P veya P üssü P'nin değil neydi? P veya, hatta bunu şöyle yazalım. P veya P'nin değili. Bu işlemde mutlaka bir tanesi 1 geleceği için bunun cevabı 1 olur. Doğruluk değeri. Orası 1 veya 0 veya P demiş. 0 veya P'de P neyse sonuç ona göre hareket edecek. P 1 ise sonuç 1. P 0 sonuç 0 olacağı için o 0'ın bir etkisi yok. O zaman burası P oluyor. Burada 1 olduğu için cevap ne çıkar? 1 çıkmış olur. Cevabımız ne geldi yani? Bursa gelmiş oldu. Devam. Doğruluk değeri 1 olan arıyorum değil mi? Hangilerinin doğruluk değeri şöyle yapalım. 1'dir diye bir soru sormuşuz. Bakalım beraber neymiş? Gösterelim.
Şimdi P veya P'nin değeri burası 1 zaten. Veya 1. Bunun doğruluk değeri 1 olmuş olur. Bir de problem yok. İlk önce doğru yani. Değil mi? Tamam. Bunu yine bak yine şurada birleşme özelliği kullanalım. P veya evet Q'nun değili veya Q. Q'nun değili veya Q'nun doğruluk değeri kaç olur? 1 olmaz mı? Burası 1 olur. Şimdi burada bir tane 1 varsa da zaten P'nin bir etkisi yok. Sonuçta ne gelir? 1 gelmiş. Orada 2 de doğru. Problemimiz yok. İkinci öncülde doğruluk değeri 1'miş. Buradayım. Şimdi P veya 0'da 0'ın bir etkisi yok. P 1 ise sonuç 1. 0'da 0 çıkacak. O zaman bu P'dir. Veya 1 veya 1'de de 1'dir. P veya 1'in de sonucu 1 yapmış olur. Cevap ne geldi yani? 1, 2, 3 gelmiş oldu. Yani hepsinin doğruluk değerleri kaçmış? 1'miş diyoruz. 4'te bitirelim. Kaç tanesinin doğruluk değeri 0'dır diye soru sormuşuz. Biraz dikkat isteyen sorular. Yani hata yapmayalım. Şimdi burada şuraya mı alayım? Şöyle alayım. Daha rahat yazarız herhalde. 1 veya 1'in değeri 1 veya 0. Görün diye yazalım. Hani hata yapmayız da orada. 0 veya 0 var. Burası 1 veya 0. Sonuç 1 çıkar. Birinci önce 1'miş. Hangisi? Pardon 0'mış diye sormuştu. Pardon. 1'i almayacağız. Hangisinin doğru değeri 0'dır diye soruyor. 2'ye bakalım. 2'ye baktım. 0'ın değeri 1 yapar veya 0. Evet veya 0 var. Burası 1 yapar veya 0'dan sonuç 1 gelmiş olur. Ben 0 arıyorum. Bu da değil. Doğru mu? Tek tek gidiyoruz şimdi. 3'e bakalım. 1 veya 1 1'e eşit. V var arada bak görüyor musun? Hata yapmayın. 1 ve 0 var. 1 ve 0'ın sonucu ne eşit? Şimdi V bağlacında bir tane durumda 1 vardı. Hatırlayın. 1 ve 1 ise 1'di. Diğerlerinin hepsinde 0'dı. Unutmayın. O zaman bunun sonucu 0 çıkar. 3'ün sonucu 0'mış. Bir tane bulduk. Şuna bakıyorum. 1 veya 1 demiş. 1 veya 1 1'e eşit. Veya 0 ve 1 demiş. Bak 0 ve V bağlacı var. 0 varsa sonuç 0'dır orada. 0. 1 veya 0'dan sonuç 1 gelmiş olur. O zaman bir tanesi daha. Bu da değil. Cevap ne oldu yani? Bir tanesinin doğruluk değeri 0. Diğerlerinin doğruluk değerleri kaç çıktı? 1. Bak, V ile veya karışmasın. Bak şimdi gittikçe artıyor. 3 dersimiz daha var. V bağlacında 1, ikisi birden 1 olması lazım. Diğerlerinde hep 0 çıkıyor. Veya bağlacında ikisi birden 0 iken 0 olacak. Diğerlerinde 1 çıkıyor. Tam tersi aslında yani mantığa bakarsanız. Tamam. Evet. Ne yaptık? Bu bölümü de bitirdik. Şimdi devam ediyoruz bağlaçlarımıza. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi. Önce beni takip edin şurada Instagram'da. Durum durdurun bir. Nerede bu hoca deyin. Ondan sonra da devam ediyoruz. Evde yalnız kalmayın. Ben de kalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.